İkinci Mehmet, bin dört yüz otuz iki yılında o zamanların Osmanlı başkenti Edirne'de doğdu. Babası Osmanlı İmparatorluğu'nun güçlü hükümdarı Sultan ikinci. Murat'tı. Mehmet küçük yaşlardan itibaren ayrıcalıklı bir eğitim aldı. Tarih, din, bilim ve askeri strateji öğrendi. Farklı kültürlere ve dillere de maruz kaldı. Bu yetiştirilme tarzı onu gelecekteki padişah rolüne hazırladı. Mehmet'in çocukluğu zorluklardan uzak değildi. on bir yaşında genç prensler için bir gelenek olarak Manisa'ya vali olarak gönderildi. Bu yeteneklerinin bir sınavıydı. Ancak Avrupa'daki beklenmedik olaylar babası ikinci. Murad'ı tekrar tahta geçmeye zorladı. Yönetimin karmaşıklığına ve Avrupalı güçlerin hırslarına erken yaşta maruz kalması Mehmet'in dünya görüşünü şekillendirdi. Kendisini büyük bir padişah olarak kanıtlamaya kararlı hale geldi. bin dört yüz kırk dört yılında henüz on iki yaşındayken ikinci. Mehmet ilk kez Osmanlı tahtına çıktı. Saltanatı kısa sürdü. Siyasi istikrarsızlık ve Bizans İmparatorluğundan gelen sürekli tehdit, babasının bin dört yüz kırk altıda tekrar iktidara gelmesine yol açtı. Ancak bu yıllar, genç padişahın hırslarını şekillendirmede çok önemliydi. Bizans İmparatorluğu'nun incisi olan İstanbul şehri, ikinci. Mehmet için güçlü bir cazibe merkeziydi. Fethini hem stratejik bir gereklilik hem de kaderinin bir parçası olarak görüyordu. Mehmet, zamanını bu önemli göreve hazırlanmak, Osmanlı ordusunu ve donanmasını güçlendirmek ve İstanbul'un savunmasını incelemekle geçirdi. Başkalarının başarısız olduğu yerde başarılı olmaya kararlıydı. bin dört yüz elli üç yılında yirmi bir yaşında ikinci. Mehmet İstanbul kuşatmasında Osmanlı ordusuna liderlik etti. Kuşatma, güçlü topların, büyük bir ordunun ve donanmanın kullanılmasıyla eşi benzeri görülmemiş bir kuşatmaydı. elli üç gün sonra bir zamanlar zapt edilemez olan şehir Osmanlılara düştü. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethi tarihte bir dönüm noktasıydı. Bizans İmparatorluğu'nun sonunu ve Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'da büyük bir güç olarak ortaya çıkışını işaret ediyordu. Artık Fatih olarak bilinen ikinci. Mehmet, imkansız olarak kabul edileni başarmıştı. Şehre muzaffer bir şekilde girdi ve sakinlerinin güvenliğini sağladı. İkinci Mehmet'in hükümdarlığı İstanbul'un fethiyle sona ermedi. otuz yıl daha hüküm sürdü, Osmanlı İmparatorluğu'nu genişletti, yönetimini yeniden düzenledi ve sanat ve bilimlere destek oldu. Camiler, kütüphaneler ve hastaneler inşa ettirdi ve hükümdarlığı döneminde Osmanlı kültürü gelişti. İkinci Mehmet'in mirası karmaşık ve çok yönlüdür. Parlak bir askeri stratejist, acımasız bir fatih ve sanatın hamisiydi. Osmanlı İmparatorluğu'nu yüzyıllar boyunca bölgeye hakim olacak güçlü bir imparatorluğa dönüştürdü.
İstanbul'un fethi, bir dönemin sonunu ve yenisinin başlangıcını işaret ederek hem Doğu hem de Batı için tarihin akışını şekillendirdi.